Herkese selam arkadaşlar. Bugünlerim sizlerle birlikte burada Chess.com'da yani gündelik bulmaca çözeceğiz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayalım. Ve o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şahın burada iki tane kaçacak yeri var, yani üç tane. Bir burası, burası, bura kaçamıyor pardon, yani iki tane yeri var. Ve biz burada bir yerini kesiyoruz. Vezir F2, şah F2, vezir F2, şah D2, fil E3 ve şah buraya kaçamıyor, buraya kaçamıyor, buraya kaçamıyor, buraya kaçamıyor. Piyonları yani taşları engelliyor. O yüzden vezir F2 böyle ve geçelim diğer maça. Buradan buraya girelim. Başlayalım. Şimdi burada arkadaşlar kale G3 oynadı. Burada mat oldu. Mat yok ama şimdi bakın. Burada kale B2 oynuyoruz arkadaşlar. Şah ve şah nereye kaçabiliyor? Buraya kaçabiliyor. Ve buraya, buraya, buraya kaçabiliyor. Yani 4 tane hanaya kaçabiliyor. Ve bir tane de kale G2 oynayabiliyor. Şimdi arkadaşlar kale B2, kale G2, vezir C2. Burada ya buraya kaçacak ya buraya. Buraya kaçarsa vezir G1 mat, şah E1'e kaçar, E3'e kaçarsa vezir D2 mat. O yüzden burada kale B2'ye ya şah E1 oynayacak ya da şah E3 ya da bu böyle bu anala oynayacak. Ve kale B2'ye rakibim şah D1 oynuyor ve burada basitçe kaleye arıyoruz ve vezir C7 yok, atla koruyoruz. Vezir C3, at C7 böyle. Geçelim diğer maça. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şah ve kalenin yani çatal oluyor burada arkadaşlar. Ve biz burada at G3, şah F2, at H1, şah G2, bir at kazanıyoruz. Pardon, kale kazanıyoruz. O yüzden direkt cezalandırıyoruz. At G3, H1 ve bunu da aldık. Geçelim diğer maça. Burada arkadaşlar basitçe taş kazanıyoruz. At D7'ye, fil D7'ye ne oynuyoruz? Bakın fil D7 böyle oynarsa böyle alır. Fil D7 ve burada alamıyor çünkü açmazda.
Geçelim diğer maça. Böyle yaptı rakibimiz. Şimdi burada iki hamleye mat var. İlk önce gördüğünüz gibi bizim şahımız ortada. Yani biz bir şey yapmazsak rakibimiz bizi mat yapacak ileride. O yüzden burada böyle bir tane şah çekiyoruz. File F2 aldı. Burada arkadaşlar kare E1 oynuyoruz. Çünkü file 1 alamıyor. Çünkü bu hat kapandı yani. Böyle file 1 oynayamaz. O yüzden burada direkt kare 1 mat yapıyoruz. Şah fil böyle yapamıyor dediğim gibi, böyle bakın olmuyor hatta böyle var diye. Şah gördüğünüz gibi buraya kaçamıyor, buraya kaçamıyor, bura ve buraya kaçamıyor. Kale kontrol ediyor bu hattı. O yüzden mat oluyor. Geçelim diğer maça. Evet, burada vezir kazanıyoruz. Kısaca kare 8, at F8 oynar bence. At F8'i burada bir dakika biraz göreyim, başka mat var mı? Yok herhalde. Göreyim kare 8'ini oynayacak. At F6. Ve arkadaşlar burada bir hamleye en iyi hamle var. Burada kale D8. Burada kale G6'ya fil G6 var. At G6 olmuyor. Çünkü bu atı kontrol ediyor. Bakın kale D6, fil G6, fil G6 ve yani at G6 alamıyor. Çünkü bu at beyazların elinde. Açmazda kalıyor. Geçelim diğer maça. Evet, burada şimdi burada taktik var. 3 hamle falan olacak. Ve beyazlarda şimdi diyeceğim. Bakın. İlk önce kare H6 oynuyoruz. Şah J8, J8 kaçamıyor. Fille bu Hana'yı kontrol ediyoruz. O yüzden kare H6'ya bir tane kare H7 oynayabilir. Kare H7'ye kare H7, şah H7, fil D3, şah herhangi bir yere kaçarsa kare G8 gidiyor. O yüzden bunu ilk yapıyoruz. Böyle, böyle, böyle. Geçelim diğer maça. <clears throat> Burada iki hamleye mat var. Yok pardon. 3 hamle falan oluyor. Bakın. İlk önce vezirlerimizi değişelim diyor. Vezirleri değişirsek yeniliriz. O yüzden vezir H6 oynuyoruz. Şah J8 kaçtı. Yani burada başka yere kaçamıyor vezir H6'ya.
O yüzden buraya kaçamıyor. Fil bu hattı kontrol ediyor yani. Bir tane buraya kaçabiliyor. Ve öyle kaçınca da bir tane kale G1 oynuyoruz. Vezir G2, kale G2 yeniyoruz. Bir tane hamlesi var siyahların. Şah 8, vezir G7 mat. Seçelim diğer maça. Burada iki hamleye mat var arkadaşlar. Bir dakikalık videonu durdurun, görelim bulabiliyor musunuz? İlk önce bakın kale F7 ve şah ortada yani. O yüzden burada ilk atımızın da yardımcısıyla vezir E8, kale F8, at E7, şah 8, vezir F6 mat oluyor. Burada böyle yaptı. Burada kısaca mat oluyor. Fil B2 yani bir şey yapmazsak yeniliyoruz. O yüzden yani iki taşa iki taş iki kale önde yani bir vezir önde. O yüzden direkt fil B2, fil B2'ye at 5 oynuyor. Fil E5'e kale F6, fil F6. Şah C8 kaçamıyor. Fil de bu atı kontrol ediyoruz. O yüzden fil B2, fil B5 böyle. <clears throat> Şimdi burada ne var? Bakalım. Piyonumuz vezire çıkıyor. Şimdi burada ne oynasak? Bir dakika. Şimdi burada D7 süresi kale D7 D5 var. Ona da ne oynayacağız? J3. Biraz zor gibi geldi ama beyaz bizde, sıra bizdeyse böyle alamıyoruz. D diye ne var acaba? Of, çok biraz zor gibi geldi. D doğru çıktı bu. Hadi şimdi burada ne oynasak acaba? Çok zor geldi biraz. Arkadaşlar kim bulduysa bunu helal yani. Biraz çok zor gibi oldu. Ve burada ne oynasak acaba?
At F5 mi? Ha, anladım olayı. Arkadaşlar burada demek bu iyi çalışma yani. Bakın at F5 oynuyoruz. Şah buraya kaçamıyor. Piyonla buraya tutuyoruz. <clears throat> J3'e kaçamıyor. Altta tutuyoruz. H5'e kaçamıyor. Şahla tutuyoruz. Bir tane J4'ü kaçabiliyor. O yüzden at F5. Ve burada dediğim gibi kale F5'e vezir çıkıyoruz. Şah J4 ve burada çatal var. Bir hamleye. At E3, şah G3, at D5, şah G2, vezir ve <clears throat> sonda mat yapıyoruz. O yüzden direkt at E3 böyle <coughs> yapıyorum. Sıradaki soruya geçelim. Ve bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şah yine ortada ve bunu bir tane şahla yapıyoruz. Kale 8'e bir şey yapamıyor yani buraya gelemiyor, buraya gidemiyor, piyonlara engel oluyor. Kale 8'e bir tane kale F8 kapatabiliyor. Ona da vezir E6. Bakın kale 8, kale F8, vezir E6, kale F7 oynamıyor, açmaz oluyor. Şah 8, kale F8 mat. Çek, çek, çek. Okey. Burada bir taş kazanıyoruz ve D4 ile hem bu piyonu istiyor, hem bu taş istiyoruz, pardon, hem bu taşı. O yüzden D4 oynuyoruz. Buna da at gidiyor basitçe, buna da bunu alıyoruz. Geçelim diğer maça. Burada iki hamleye mat var. Bir kare H1, pardon A1. A1'e şah G kaçamıyor, böyle yapıyoruz. Buraya kaçamıyor, kaleye tutuyoruz. Bir tane D2'ye kaçırıyor, ona da fil A5 mat oluyor. Yani. Geçelim bu maça. Arkadaşlar burada çatal var. At F4 bakın. At F4, şah J3, at J6, kare H6, J7, kare J6, şah F4, kare J7 ve alıyoruz. O yüzden direkt at F4, şah J3, at J6. Bunu da aldık. Ve diyelim burada iki hamleye çatal var. Vezir F5 ile şahlıyoruz. Mecbur almalı. Bakın vezir F5, vezir F5, at E7, şah D7, at F5, şah E6, at J7, yani bunu kazanıyoruz. O yüzden bunu da böyle aldık.
Geçelim diğer maça. Burada tak çek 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 3 hamleye mat var. Gördüğünüz gibi şahın gidecek yolunu kapattı. Kale F8 oynuyoruz. Feda geliyor. Bir tane böyle vezir F8'e maalesef J diye kaçamıyor veya J diye kaçamıyor kalesi yüzünden ve mat oluyor. Geçelim buraya. <clears throat> Burada ilginç. Burada vezirleri değişiyoruz. Bakın bu böyle vezir J1, şah J1, A5, şah F2, A4, şah 2, A3, şah D2, A2, şah G2, vezir çıkıyoruz. Yetişemiyor. O yüzden <clears throat> ve bunu da aldık. Geçelim diğer maça. Burada bir feda yapıyoruz. Kale G3, kale G3'e bir tane vezir J2 oynayabiliyor. Vezir J2 mat oluyor. O yüzden piyonla almak zorunda. Alınca da kale F1 mat yapıyoruz. Direkt oynayalım. Şimdi burada 3 hamleye mat var. Kale 3 hamle pardon. Kale 1 ay pardon. Kale 1 oynayacaktım ya valla. Elim kaydı yemin ederim. Mat. Çok uzun oldu. Şimdi vezir 7 şah buraya geldi. H6 sürüp şah 7 oynayabilirdi. O yüzden vezir 7, şah 8, vezir 8, kale 8, top 8 mat oluyor. Direkt yapıyorum. Mat. Buraya ve buraya, buraya gelemiyor ve buraya da tutuyoruz. Geçelim diğer maçı. Burada taş kazanıyoruz galiba. D4 yine bu ve bu piyo taşa ve bu taşa saldırıyoruz. Atı kaçarsa fil alırız. Fil kaçarsa atı. Basitçe burada at alıyoruz. Ve bunu alıyoruz. Ve bunu da aldık. Şimdi burada bir hamleye mat var arkadaşlar. İsterseniz videonu durdurun bulun. Fil C3 mat. Şah buraya kaçamıyor. Benim piyonum var. F4'e kaçamıyor. Bu şah var. E4'e kaçamıyor. Benim şah kontrol ediyor. Şah F5'e kaçamıyor. Böyle var. <clears throat> Yani bir yere kaçsaydı da yeniyorduk zaten. Ve burada iki hamleye mat var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şah sıkışmış ve şahımız yardımıyla kale F8, şah G7, kale G8 mat oluyor. Ve mat. Kale D4 böyle yaptı. Kale D4, şah D4. Bakın, bakın böyle sakın oynamayın böyle konumlarda. Şahla böyle yan yana gelin ki piyon vezire çıkabilsin. B6 oynarsanız J3 silecek. A5'e B2, A4, A3, B5, B2, şah B4, A3, A2, şah 4, şah B1, şah B3.
<clears throat> Şah 1 A2 pat oluyor yani. O yüzden burada direkt böyle yapıyoruz. Ve kazandık yani. Burada şah D3'e bu piyonu vezir açıkıyoruz yani. Kolayca. Ve mat yapıyoruz sonunda. Geçelim diğer maça. Burada kaleyi alıyoruz ilk. Kale D1 ve kale D1 oynuyoruz. Filimiz de burayı kontrol ediyor. Şah H2'ye kaçamıyor. Direkt yapıyoruz matı. <clears throat> Burada da vezir F1 böyle yapıyoruz. Geçelim diğer maça. Burada çıkatsız darbe var. Böyle alamıyor. Vezir D3 gidiyor. O yüzden at C1 ve kale boşta. Bu son olacak arkadaşlar artık. Arkadaşlar şimdi burada mat yapıyor. J3 falan yaparsak yani beraber olur en ihtimali. O yüzden at H4 oynuyoruz ve J2 mat yapamıyor. Atla kontrol yazıyoruz ve vezir H3 istiyoruz. Ve bunu da bitirdik. Arkadaşlar umarım videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayalım. Yani böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın yeterli. Sağ olun, kendinize iyi bakın.